Araç Volkswagen Jetta yedi ileri bir araç. Müşteri şikayeti araçta kalkışlarda sıkıntı olması ve vuruntu yapması. Yetkili servis bununla alakalı araçta kavramanın değişmesi gerektiğini söylemiş. Kavrama ve volanın. Biz yaptığımız tespitlerde aracın mekatronik tüpünün gevşek ve görüldüğü üzere o-ringinin patladığını gördük. Bunun dışında vuruntuyla alakalı bir diğer durumsa araçta bu alttaki travers burcu artık kopmuş. Yani araçta halbuki iki arıza var. Şu an elimle dahi açabiliyorum. Tutunacak yeri kalmamış. Yani kalkıştaki kavrama diye bahsettikleri arızanın sebebi alttaki travers burcunun kopması. Tutamadığı için araçta vuruntu yapıyor. Vitesleri D'ye taktığında, yürümek istediğinde yaptığı vuruntunun sebebi ise, bu boşluğun sebebi ise araçtaki e, akümülatör kitin, yani tüpün gevşek ve o-ringin patlak olması. Yapılacak olan işlem tüpün değişimi yapılacak. Yenisiyle güçlendirilmiş de alt travers burcu değiştirilecek ve arıza giderilecek. Yani arıza kavrama ya da volan değil. Halbuki çok daha basit bir işlem. Sizleri gene işlem sonrasında tekrar video çekip bilgilendiriyor olacağız. Takip için teşekkürler. Bakimdayiz nokta com.